Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Büyük Ermenistan şekillendirecek. Hadi başlayalım. Ve ilk önce Türkiye ve Azerbaycan'ın torpaqlar lazımdır. Tur 5 tur sonra turlarımız geçsin. Aha, indi ordularımızı basak. Böyle ordu bəsdir. Və Qarabağa irəliləyəcəyik. Ne? Ne? Ana. Tez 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 tez. Ayda torpaqlarımız getdi. Ne yapak? Ne yapak da? Torpaqlar verdi verdi. Ve Büyük Ermenistan xəyalı gerçekleşmedi. Yani burada ne çıkarttı? Ermenistan heç zaman Böyük Ermenistanı gerçekleştirebilmeyecek. Videonu izlediğiniz için çok sağ olun. Ve videoya like ve kanalda abone olmayı unutmayın. Hələlik sağ olun.